Merhaba arkadaşlar. Fox T V'de gidecek yeni bir dizi yayınlandı. İyilik dizisinin ilk fragmanı da yayımlandı. Bazı detayları ortaya çıktı. Sadece fragmana bakınca mutlu bir aile görünüyor ama çok olaylı bir dizi olacak. Dizi yirmi dokuz Nisan Cuma yirmi nol nol'da Fox T V'de yayımlanacak. İzleyebilirsiniz. Çok güzel bir dizi olacak. Dizinin baş oyuncuları İsmail Demirci, Hadise Şendil'dir. İsmail Demirci'ni daha önce Kuzey Yıldızı dizisinde de görmüş oluyoruz. Çok güzel bir dizi olmuştur. Eğer bu tür videolarımı beğenirseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olun. Böyle güzel bir videolar yine ekleyelim kanalımıza.